Evet arkadaşlar, gündem yoğun. Hani şimdi koronavirüsü vesaire muhabbetler çok ağır. E, malumdur biz de çıkamıyoruz buralardan. E, yani internette dolaşırken, Twitter vesaire dolaşırken değişik videolarla şeylerle karşılaşabiliyorsunuz. Hani genel duruma baktığım zaman sanki şu dua muhabbeti, işte duayla geçer mi, hastalık geçer mi, duayla işte ne bileyim korona geçer mi, dua ne yapar, dua ne yapmaz. Hani burada bir algı, anlama olarak, algı olarak bir kavram kargaşası gördüm. Hani net bir şekilde sanırım bu kısım oturmamış. Hani ben biz burada kendi anladığımız kadarıyla hani onu bir açıklayalım istedik. Yani şimdi şöyle e, çelişkiler var. Anlayamayan insanların kafasında var bu çelişki. Hakikatte böyle bir çelişki yok da insanların kafasında oluşan bir çelişki var. Nasıl bir şey? Duayla yapamadınız. Biz bunu bilimle işte yapıyoruz yani. Hani işte tıpla yapıyoruz vesaire. Hani sanki burada bir çatışma varmışçasına, yani anlam kavram kargaşası varmışçasına bir davranma şekli. Hatta bir tane de video görmüştüm daha önce, bu korona muhabbetleri başlamadan önce. Bir tane protez kol takma videosu koymuşlar çocuğun koluna. Kolu yok çocuğun. Ona işte bunu dua değil bilim verdi gibisinden böyle bir hani kıyaslama, sanki yani bilime de böyle bir aslında tanrısallık verilmiş yani hani farklı bir mod verilmiş. Şimdi burada iki şeyi anlamak lazım bence. Hani dua ne değildir, nedir, ne değildir? Müslümanlar duayı neden eder? Amacı nedir? Niçin edilir? Yani Müslümanlar özelinde diyorum çünkü yani biz bu şekilde anladık bu dua meselesini, anlatacağım şekilde anladık. E, ve dua neden edilir? Hani bunu da bağlayıp inşallah e, konu herhalde aydınlığa kavuşur diye düşünüyorum. Hani şimdi ilk olarak dua değil bilim verdi ya da işte duayla yapamadınız biz bunu bilimle yaptık. Arkadaşlar zaten hani bizim dua ederkenki amacımız hani böyle bir anlık bir değişme, böyle pat diye bir değişme beklemiyoruz ki biz ya. Yani hani bu nasıl bu kadar yanlış anlaşıldı bilmiyorum yani hani böyle ifade eden de ben hiç görmedim de. Hani zaten biz yani İslam dininde mucizelere inanırız ama peygamberlere hastır bu mucizeler. Peygamberlerden sonra olmaz. E zaten bizim inancımıza göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son peygamber olduğuna göre e ondan sonra zaten mucize gelmeyecek. Yani bu net bir şey yani bizim kafamızda şey değil. Yani mucizevi neviden olay yani hani mucizeye benzer olabilir mi? Olabilir tabii. Ama yani burada bizim beklentimiz böyle mucize, hani mesela adam kanser oldu. Biz onun kanser olduğu için dua ettiğimizde böyle direkt bir değişim ya da ne bileyim adam düştü, kolu, bacağı, burnu bir şeyi kırıldı. Hani dua edince böyle direkt böyle hani bir Terminator filmindeki gibi ya da bu filmlerdeki şekil değiştirenler gibi böyle direkt iyileşme. Hani biz böyle bir şey beklemiyoruz ki yani hani bunu yanlış mı anlaşılıyor, kasıtlı mı yanlış anlaşılmaya çalışılıyor, farklı amaçlar mı var, ideoloji mi koşuyor arkasında bilmiyorum ama hani sanki böyle anlaşılıyormuş gibi biz dua edince böyle dız, böyle anlık böyle bir sanki değişim bekliyoruz yani. Hani böyle bir şey beklemiyoruz. Ben şimdi grip olsam mesela hani biz doktora gidiyoruz sürekli yani doktora gitmekte bir sakınca yok ki. Hani bizim burada anlatmak istediğimiz yani İnsanın cüzi iradesi var. Elden gelen belli şeyler var. E bunları yapar, yapabildiğini yapar. Onları da yine Allah'ın izniyle yapar ama burası önemli. Yani şu nokta çok önemli burada. Allah'ın her an tasarruf halinde olduğunu, bütün sebeplerin Allah'ın elinde olduğunu anlamak lazım. Ha, bu önemli burada. E şimdi Allah'ın her an tasarruf halinde olması ne demek? E bu ayrı konu. Çok büyük konu. Ama Allah her an tasarruf halindedir. Yani bunu açıklama açıklamalar kısmında belki bir işte video önerisinde bulunabilirim bununla ilgili. Yani bu başka. Ama yani şimdi Allah her an tasarruf halinde olduğuna göre, bütün sebepler Allah'ın elinde olduğuna göre e tabii ki biz bunu Allah'tan isteyeceğiz. Hani bazı şeyleri zorunluluk addediyoruz arkadaşlar. Yani dünyanın dönmesi bir zorunluluk değil yani. Allah istemezse dönmeyecek, dilemezse dönmeyecek. Hani o senin içtiğin ilaç Allah dilemezse şifa vermeyecek sana. Hani bunu bir anlamak lazım. Allah dünyada, ve bu önemli bakın. Allah dünyada belli sebeplerle iş görüyor. Sebepler üzerinden iş görüyor. Tasarruf ediyor diyelim. Sebepler üzerinden tasarruf ediyor Allah. E nasıl yani? Allah zaten tasavvurumuzda, algımızda hani mucize gibi ekstra durumlar haricinde böyle anlık, böyle akıl zorlayacak şekilde değişimler yapmıyor ki. E zaten imtihan sırrına aykırı olur yani. Allah bunlara kadirdir. Yani hani ne bileyim adamın kolu kırıldı. Hiç sebepsiz Allah iyileştirir mi? İyileştirebilir. Ama sırrı imtihana çok uygun gelmediği için Allah bunu bu şekilde yapmıyor. Tasarrufu böyle değil. Allah sebeplerle iş görüyor. E o zaman ben de hangi sebep hangi işe fayda veriyor diye bakıyorum, araştırıyorum, buluyorum, yapmaya çalışıyorum. E bunun için doktora gitmem gerekiyorsa doktora giderim. Eczaneye gitmem gerekiyorsa eczaneye giderim. Psikoloğa gitmem gerekiyorsa psikoloğa giderim. Yani yapacağımız bu. E biz duayı neden ediyoruz o zaman? Doğru şartlarla, doğru şekilde, doğru insanlarla karşılaştırır. Benim tedavi olmama, şifa bulmama vesile olur. Mesela ben hasta olurum. Yani bir hastalık geçiririm. Hani gündem mesela corona şu anda. Yani corona için dua edersin. Yani mesela biz umuma olarak bunun duasını etmeye çalışıyoruz. Allah'ım bu corona illetini dünyadan kaldır, belayı def et diye. E biz bu duayı ettiğimiz zaman yani bir anda böyle bir gün uyandığımızda corona hiç yok. Hani böyle bu tip beklemiyoruz arkadaşlar. Hani bunu nasıl bekliyoruz? Yani Allah'ın izniyle e, doğru bu işe çalışan, emek veren insanların kalbine gelsin. Araştırmalarının sonucunda karşısına çıksın. Hani sebepler doğrultusunda bunu bulsun. Hani adam uyanıp birdenbire böyle olmasını yani beklemiyoruz yani. Hani bunu bir anlamak lazım. Bunu bir kafada oturtmak lazım. Yani bizim aklımızda olan dua böyle mucizevi tarzda olaylar değil sadece. Allah bunu yapmasına kadir olmasına rağmen biz yapabildiğimiz şeyleri sebepler dairesinde yapabildiğimiz, uğraşabildiğimiz kadarına gücümüzün yettiğini yapıyoruz. Bu yani. Olay bu. Bunu yapıyoruz. E bunların da gerçekleşmesi için dua ediyoruz. Hani dua sadece şu da değil. Yapabildiğini yap, yapmadığına dua et. Hayır canım, öyle, öyle de değil. Bizim şu an zaten bir iş yapabiliyor olmamız da Allah'ın takdirinde zaten. Ben istiyorum. Allah yapar, e, diler, takdir yerine getirir ya da getirmez. Bakın burada çok güzel bir örnek var. Onu okuyayım.
Mesela hasta bir çocuk çağırır. Ya hekim bana bak. Yani doktora gidiyor hasta bir çocuk. Hekim lebbek der, ne istersin? Cevap verir. Çocuk şu ilacı ver bana. Hekim ise ya aynen istediğini verir. Yahut onun maslahatına, onun faydasına binaen ondan daha iyisini verir. Yahut hastalığına zarar olduğunu bilir, hiç vermez. Bu kadar basit bir şey aslında ya. Hani şimdi bazı hastalar var değil mi? Basit bir hastalık. Mesela grip oluyor adam. Hani gribe doğru sebepler yerine getiriliyor, doğru tedavi uygulanıyor, doğru ilaçlar veriliyor, doğru doktorlarla karşılaşıyor. Ama yine de hastayı kaybediyorsun. E bu ne oldu şimdi? İşte yani hani dua etmek demek sadece yapamadığın nokta değildir arkadaşlar. Yapabildiklerimiz için de dua ediyoruz. Allah'ın her an tasarruf halinde olması. Bunu iyi araştırmak lazım. Tavsiye videolarını inşallah aşağı koyacağız. Yani burada Allah'ın her an tasarruf halinde olduğunu biz anlarsak ve Allah'ın sebeplerle iş gördüğünü anlarsak, sırrı imtihan bu meseleleri anlarsak, hani o zaman işte dua ettiğinde, hani şimdi mesela o dediğim videoda işte ona dua değil e, kolunu bilim verdi diye yazmış mesela. Hani orada safiyane güzel bir niyetle doktorun biri açıklamış. İşte ona bu canlı organizmayı kim verdi? Her an an, an be an devam eden işte hücrelerin e, düzgün bir şekilde ilerlemesi, işte vücudun düzeni, yani bunu kim verdi diye yazmış. O da güzel cevap ama o zaten bilim yapabilme olaylarında gerçekleşen her şeyi zaten Allah ona veriyor. Sen şu anki şartları, sistemi gözlemliyorsun, araştırıyorsun, öğreniyorsun. Nasıl bir sistematik var bunu öğreniyorsun. Buna karşı, yani bunu görüp bu düzene uygun bir şekilde çalışma yapıyorsun. Sonra protez kol üretiyorsun. O protez kolun da düzgün çalışacak şekilde uyarlamasını yapıyorsun. Yaptığın bu yani aslında. Hani yine sen o protez kolu üretirken o metalin paslan, paslanacağı, paslanmayacağı şartları biliyorsun. Yarı iletkenin yapması gereken, yapmaması gereken şeyleri biliyorsun. Eğer içine bir yazılım vesaire bir şey atacaksan o yazılımlar nasıl çalışıyor, hangi şartlarda doğru çalışıyor, hangi şartlarda çalışmıyor. Bunların yine işte yarı iletkenin çalışma mantığına bunlara bakıyorsun. Ona göre o kolu üretiyorsun. Hani o kol zaten bir tık sonra aynı şekilde çalışacak olmasa sen onu üretemezsin ki. Yani burada şunu anlamak lazım. Biyolojik organizmaya Allah'ın verdiği gibi aslında o protez kolu da Allah vermiş oluyor arkadaşlar. Bunu anlamak lazım yani. Yani bunu yapan ateist doktor da olur, başkası da olur, fark etmez. Ben dua ediyorum. Bu işin ilgilisine bunu yapabilecek kudret bahşediliyor. Olay tamamen bu. Yani bunu anlamak lazım. Hani illa mesela şöyle değil. Yani protez kol isteyince çocuk işte ne bileyim Allah'ım kolum olsun deyince birden böyle filmdeki gibi bir kolu çıkmayacak zaten. Biz bunu beklemiyoruz ki. Hani sırrı imtihana dediğim gibi bu ters oluyor. Ya da kapı çalacak, ne bileyim kol getirecekler, takacak çocuk. Böyle bir tasavvurumuz yok bizim. Hani o çocuk masumane, safiyane bir dua eder ve o zamana kadar bulunmayan, hani mesela şöyle düşünün bunu.
Hani bin yıl önce kolu olmayan bir çocuk dua etti. Onun duası az önceki örnekteki gibi Allah'ın hikmetine uygun gelmedi. Ona verilmedi. Protez tarzında bir kol. Ama bu zamandaki bir çocuk dua etti. Ona verildi. Bu dünyada verildi. Hani ona olmayan çocuk kolu verilmedi diye bir şey yok. Yani bu bizim yani hadis-i şeriflerde vesairede vardır. Hani e, sahabelerden bazıları savaşta kolunu kaybediyor. Allah Resulü onu cennette kanatlı olarak görüyor. Hani bu dünyada her şey olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Hani biz dua ederiz. Dua vaktinin gelmesiyle alakalı olan bir durumdur. Vaktinin gelmesidir. Yani hastalık geldiği zaman dua edersin çünkü yani şifa için dua edersin. Vakti gelmiştir. Allah şifayı sana bu dünyada vermek zorunluluğu yoktur arkadaşlar. Biz böyle düşünmüyoruz yani. Hani o kadar dua ediyorum nereye gidiyor diye bir mantık yoktur yani. Biz biz yine yani ben burada dua ederim. Ne bileyim yani insanın başına bir şey. Yani mesela şu anda rahatça sokağa çıkmak için dua ediyoruz. E Allah bunu belki nasip edecek, belki etmeyecek. Bu Allah'ın hikmetiyle alakalı bir durum. Bu bizle alakalı bir durum değil yani. Hani burada ben dua ederim. Duamın karşılığı olarak belki görürüm tıpçılarla üretilmiş vesaire ilaç olur. O ilaçla koronavirüsü tehdit haline gelmez. Sonra rahatça sokağa çıkarız. E, tamam. Bu güzel. Yani bu, bu nurun ala nur tarzından, nevinden ifade ediliyor. Yani nur üstünde nur olur. Ya ama oldu. Biz ömür boyu dua etmek zorunda kaldık. Yaşadık. Şu anki koronavirüsünü gören hadi yüz sene sonra kimse kalmayacak diyelim. yüz sene boyunca biz dua ettik, dua ettik, dua ettik. İbadet sevabı kazanıyoruz. Dua bir ubudiyettir arkadaşlar. Bakın burada o da yazıyor. Hem dua bir ubudiyettir. Ubudiyet ise semeratı uhrevidir. Ubudiyetin getirisi uhrevi olaraktır yani. Allah'a bakan cihettedir. Sen dua edersin, duanın sevabını alırsın, karşılığını dünyada görmeyebilirsin. Hani bizim bizim olayımız bu aslında. Karşılığını bu dünyada görmek zorundayız diye bir şey yok. E senin kolun olmaz. Allah e, ya da ne bileyim kazada kaybettin. Kolun olsun diye dua ettin. E belki üretilen teknoloji nevinden bir kol üretildi ve o kola kavuştun. E tam anlamıyla tabii ki kol olmayacak ama yani tamam, bu duanın karşılığı da olabilir. Ya da Allah sana bu kolu ihsan etmedi. Ahirette farklı bir boyutta kabul olur. Yani ama ne olur? O dua ederek o kulluk vazifesi yerine getirildi. E kolu olursa ne olur? Bu duası dünyada karşılık bulmuş olur. İbadet, e, dua ibadetinin yani kol isteme ibadetinin, hastalığı def etme ibadeti bu dünyada vakti bitmiş olur. Ama o kola kavuşamayan insan ömür boyu onun kulluğunu yapması lazım. Hani bunu şey gibi düşünün. Ezan Allah izin verirse her gün okunacak. E, bugün okundu. Yarın okunacak. Yarından sonra okunacak. Ne oluyor? Mesela sabah namazı, sabah ezanı. Her sabah ezanı ne demek? Sabah namazının vakti geldi.
Yarın yine oldu. E ben kıldım. Benim için bitti. Artık onun vakti bitti benim için. Sabah namazını kıldım. Benim için öğle namazına kadar sabah namazı vakti olayı bitmiştir. Artık bitti benim için. E şimdi aynı şekilde, yani tabii sabah namazı daha önce bitiyor. Ya da öğle namazı diyelim biz. Öğle namazını kıldın. Öğle namazı görevi, kulluğu senin için bitmiştir. Hani bunu da böyle düşünmek lazım. Şimdi koronavirüsü geldi. Biz Allah'ım bizi koronavirüsünden kurtar diye duamızı edeceğiz. Yani bunu herkes edebilir arkadaşlar. Bunu hocası da eder, şeyi de eder, alimi de eder, doktor çalışma üzerindeyken de eder. İşte doğru sebeplerle, doğru şekilde, doğru çalışmaları yapabilmek için adam dua eder. Binlerce çalışmanın içinden bir tanesini seçiyor. Çalışarak hani doğru şekilde karşısına çıkar, doğru maddeye üzerine çalışma yapar. Bunun için dua etmesinde hiçbir sakınca yok. Yani adam dua ettiği zaman yarın uyandığında yatağının sağ tarafında formül bulmayacak. Ha işte biz ömür boyu bu koronavirüsünden ve biz şu anki durumda koronavirüsü vesaire gelen başa gelen musibetler için dua ederiz. Kulluk olarak dua ederiz. İbadet nevinden dua ederiz. Öğle namazı, öğle ezanı okunması gibidir. Ha, bunun sonucunu görürüz. Olumlu ya da olumsuz bu dünyada görürüz, görmeyiz. E biz şimdi at- atıyorum dua ettik. Bir sene sonra, bir ay sonra bu koronavirüsü devreden çıktı. Ha, o zaman benim Allah'ım beni koronavirüsünden kurtar diye bir dua etmeme gerek yok artık. O kulluğun o kısmı bitti. Hani elimde olan ya da olmasını istediğim başka şeyler için dua edeceğiz. Amacı bu. Hani sanırım burada anlaşılmayan nokta iki nokta var. Biri Allah'ın e, Allah tasavvurumuzda hata var ya da duanın neden edildiği noktasında hatamız var. Nasıl edildiği? Yani işte Allah'ın da her an tasarruf halinde olduğunu burada iyi anlamamız gerekiyor. Yani sen dua edince bilim adamları çalışıp işte ne bileyim koronavirüsüne aşı buldukları zaman duadan değil insandan olmuş olmuyor bu. Yine duayla Allah'ın ilmi kudreti dahiresinde, iradesi dahilinde bu oluyor. Çünkü yani o doktorun kalbinin doğru şekilde atması, doğru şekilde düşünmesi yine Allah'ın elinde. Allah her an tasarruf halinde. O hücreleri her an aynı görevi yapması lazım. Atomun her an aynı görevi yapması lazım. Bir önceki atomla bir sonraki atomun farklı görev yapması, yani atomun iki anı beş dakika öncesiyle beş dakika sonrası farklı olsa o doktor zaten hiçbir şey yapamaz ki. Ya da doktor bütün doğru çalışmaları, şeyleri, her şeyi doğru yaptı ama öldü. Ne yapacağız? Yani dua etmemizde hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Vaktin gelmesiyle alakalı. Allah'ın hikmetine iktiza olursa, hikmetine uyarsa bu, Allah verir. Hikmetine uygun gelirse, e, gelmezse vermez. Belki de diyecek ki Allah o değil bu daha güzel olacak diyecek, onu verecek. Hani bu sebeplerin olması demek bu duanın gerçekleşmediği nokta manasına gelmez. Biz duamızı ederiz, yapabileceğimizi yaparız, yaparken de dua ederiz. Yapabildiğimiz noktada dua ederiz. Elimizin yetiştiğine de dua ederiz, yetişemediğine de dua ederiz. Hepsine dua ederiz. Allah'ın hikmeti ne uygunsa o gerçekleştirilir. Ha ben Ömür boyu dua ettim ama gene de şifa bulamadım, öldüm. İşte tamam, ömür boyu dua etme sevabı alacağım ya. Bu, bu kadar basit bir şey aslında yani. Ömür boyu namaz kılmak gibi bir şey olacak bu da yani. Allah izin verirse. Doğru şartları doğru şekilde sağlarsak. Yani burada sonuç olarak anlamamız gereken üç mesele var. Yani Allah'ın her an tasarruf halinde olduğu, duanın neden edildiği, Müslümanların duayı neden etmesi gerektiği. Tamamen olayımız bu. Hani bu kavramlar oturursa, yani işte dua ettim olmadı ya da işte ne bileyim kim buldu bu ilacı vesaire, işte Allah'ın her an tasarruf halinde olduğunu anlarsak zaten hepsi çözülüyor aslında. Yani böyle inşallah e, aydınlatabilmişizdir. Allah'a emanet olun.